Öyle yavaş yavaş bir anda yükseltmeyeceksin.
Bak karşınızda tam bir Bolulu var. Kızının doğumunda çeyrek altın taktım. Nişanıma sıfır beşlik gram altın almış. Bütün Türkiye seni kınasın inşallah. Buraya da kocaman etiketliyorum. Yalçın Keleş, nerede beleş, oraya yerleş. Bir de nişana üç çocuğuyla gelecekmiş. Hepsinin maşallah zaten boğaz böyle. sekiz kişilik yiyip sıfır beşte altın takıp gidecekler. Dedim ki takıdan iki yüz lira da o gramın üstüne ben koyarım, size geri veririm.
Hepsine sıfır, hepsine sıfır, sıfır beş versen
Kocaman etki. Daha bu ay yeni araba aldı kapının önünde. Allah'tan koy, zekatını da mı vermiyorsun? Bari zekatını tak bana.
e, sana mı takayım?
Şimdi size Mihra'ya taktığım çeyrek altının videosunu paylaşıyorum. Belki şu kadarcık utanır.
Kadir dayısından. Biliyorsun Kadir öyle şeylere çok önem verir.
Kadir haftaya ben de Kur'an okutuyorum. <laughs> Kadir haftaya Kur'an okutuyorum.
Evet. Dayısından. İnşallah düğününü de görür.